Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere 1 E4 E5 açılışında yapabileceğiniz 5 farklı satranç tuzaklarını anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk örneğimize geçelim. İlk örneğimiz Blackburne tuzağı. E4, E5, at F3, at C6, fil C4. Şimdi burada Blackburne tuzağı ilk hamlesi at D4 hamlesi. Şimdi evet sizler yani çok bilin, bu tipik bir tuzaktır aslında. Yani çoğu oyuncu bilir aslında. Ama bu tuzağın fikri ne? Onu bir öğrenelim. Şimdi E5'teki piyon at D4'ün hamlesi neden? Yani şimdi at D4 ne oldu? E5'teki piyon şimdi boşta gibi duruyor değil mi? Çok da bir şey görünmüyor E5'i alırsak. Yani siyahlar ne yapabilir ki diye düşünüyor beyazlar. O yüzden at çarpı E5 almış. Evet, at çarpı E5'e vezir G5 yapıyor siyahlar. At çarpı F7. Burada beyazlar çok cimri oynadığını söyleyebilirim. Bana göre en iyi hamle burada siyahların, pardon beyazların fil çarpı F7 hamlesiydi. Şah E7'nin ardından kısa rok atması lazım. E5'teki atı verip fil çarpı G8, kale çarpı G8 ve C3 sürüşünün ardından yani D4 fikriyle oyun belirsiz diyebilirim. Çünkü bizim şahımız ortada. Filimiz gelişmemiş tam olarak. Beyazların konumu daha dinamik ama taş önde sonuçta. Yani bu en iyi seçenek olabilirdi diye düşünüyorum. O yüzden bu en iyi seçenekti. At çarpı F7. Zaten tuzağın da amacı bu. Beyazlar şu an çatal attı gözüküyor. H8'deki kale ve G5'teki vezire çatal attı. Vezir çarpı G2 alınıyor. Şimdi H1'deki kale istiyoruz. Mesela at çarpı buradaki hamlemiz kale F1. Bilindik. Ya da kaybeden hamle diyelim. Her türlü kayıp konumda. Ama at çarpı H8'i diyelim ki aldı beyazlar. H1'deki kaleyi alıyor siyahlar. Fil F1 tek hamlesi. Vezir çarpı E4 piyonu alıyor. Ve zaten bu konum yani zaten bu da siyahlara kazanç oluyor. H8'deki atı alınca kazanç olacak, kesinleşecek diyebiliriz. O yüzden kale F1 kaçıyor beyazlar. Fikri kalesini tutup at H8'deki kaleye almak. Ama siyahlar vezir çarpı E4 şah çekiyor. Ve şimdi iki tane hamlemiz var. File 2 ve vezir E2. Vezir E2 vezir verdiği için file 2 oynuyor beyazlar. Ve burada bir hamlede mat var. Hamlemiz at F3 mat. Boğmaca matı. Evet. Çok şık bir mat. Bu örneğimiz de böyleydi. Blackburne tuzağı. Şimdi ikinci örneğimizi geçelim.
İkinci örneğimiz, ismini şöyle nitelendirdim. İspanyol açılışında esrarengiz piyon fedası. Evet. Şimdi örneğimize geçelim. Bu da benim yeni öğrendiğim bir tuzak açıkçası. Sizlere de göstermek istiyorum. E4, E5, at F3, at C6, fil B5. Şimdi İspanyol'a giriş yaptık. At F6. Bu hamle de Berlin varyantı olarak da bilinir. Oynanır fazla da. D3 sürüşü yapıldı. At E7. Evet, bu hamle, evet, böyle bir hamle var mı? Ben de daha önce bilmiyordum. At E7 çok değişik bir hamle. Evet, yani E5'lik, yani at E7 nasıl bir hamle? Evet. Hem F8'deki filin önünü kapattı, hem de E5'teki piyonu veriyor. Yani çok kötü bir hamle gibi duruyor olabilir. Buradaki E5 piyonu acaba alınabilir mi, alınamaz mı? At alır E5 almış. Siyahlar, beyazlar gördüğünüz gibi değerlendirme çubuğu da görüyorsunuz. Siyah üstün verdi bir anda. Evet, bu hamle kötü. At çarpı E5 soru. Burada yapmanız gereken hamle kısa rok yapmak daha iyi. Veya at C3 gelerek gelişim yapmanız. Çünkü siyahları şimdi amacı yani C6 ve D6 sürüşleri olacaktır. Ama dediğim gibi E7'deki at çok pasif olacağı için, yani F8'deki fili de etkilediği için bu siyahlara iyi olmayacaktır. Böyle yapması lazım. Ama at çarpı E5 sizin dediğiniz gibi görünmez bir hamle. C6 sürüşü. Evet. Şimdi B5'teki fili tehdit etmekle beraber asıl tehdidi vezir A5 şah. Gördüğünüz gibi. Şöyle okuya göstereyim. Vezir A5 şah. Nasıl mı? Mesela fil C4 kaçsa masum bir şekilde vezir A5 şah geliyoruz. Ver atı diyoruz. Şah çekiyoruz ve at kazanıyoruz. Taş önde kalıyoruz. O yüzden burada beyazlar çok kurnazca bir hamle diyebileceğim bir hamle olan at C4 hamlesini yapıyor. Şimdi C çarpı B5 hamlesini yaparsak eğer, ki fikri de bu zaten beyazın, at D6 bir hamlede mat ediyor. O yüzden at C4'ü hem bakın hem atını hani vezir A5 şah çekiyorduk ya, E5'teki atı çatal atarak şah çekiyorduk. Hem o atı siyah beyazlar kaçmış oldu hem de mat istedi. Çok karlı bir hamle gibi duruyor. Ama burada siyahın hamlesi devam ediyor. D6 hamlesiyle birlikte. Şimdi hem matı engelledi hem de tekrar soruyor beyazları. Fili kaçacak mısın? Eğer fille kaçarsa fil A4, B5'in ardından siyahlar taş kazanır. Evet. Bu örneğimiz de böyleydi. Yani gördüğünüz gibi piyonu aldığıyla beraber taş vermesi 1 oldu burada. Sıradaki örneğimiz şöyle adlandırılır. Blackburne tuzağına tuzakla karşılık. Evet. Şimdi örneğimize bakalım. E4, E5, at F3, at C6, fil C4, at D4. Evet, şimdi buradaki hani demiştik ya piyonu, yani at çarpı D4 hamle yapısı burada oynanıyor. At çarpı 5 tabii ki de kötü, tabii ki de yani beyazlar bu tuzağa düşmeyecekti ama gene de gösterelim. Vezir G5, Blackburn'e girmiş olduk şu an. Vezir G2, kale F1, vezir E4, şah, fil E2 ve at F3 mat. Tuzağımız bu şekildeydi. Ama at çarpı D4 bu tuzağı engelleyen bir hamledir. At çarpı D4, E çarpı D4 ve beyazlar kısa rok atıyor. Şimdi gelişimini tamamlamış oldu. Beyazlar gördüğünüz gibi fili C4'te aktif kaldı. F7 piyonu, bakın burası önemli. Dediğim şey iyi dinleyin. F7 piyonu zayıf. F7 piyona baskı kurarak taşlarının gelişebilir. Nitekim siyahlar da bunu çok kale almamış ve fil C5 hamlesini yapmışlar. Fil C5 çok masum gibi duruyor. Evet, fili çıkmış C5'e. Ne bileyim yani fili dışarı atmak istiyor. Sonra D6 sürüşleri, at F6'dan çıkıp rok atmalar. Ne güzel, tamam oynuyoruz diye düşünebilirsiniz. Ama fil C5 çift soru diyebilirim. Çünkü buradaki hamle fil alır F7. Şah. Şah alır F7 zorunlu bence. Vezir H5 şah ve evet şimdi çatal atmış bulunmaktayız. C5'teki fil ve şah çektiğimiz için. G6 sürüşünde de vezir çarpı C5 beyazlar kazanç konumundadır. D4 piyonu da alacaktır. Gördüğünüz gibi siyah şah çok pasif, yani çok kötü konumda. Yani bu konum bence beyazlara kazanç olduğunu düşünüyorum ki öyle. Diğer örneğimiz en çok bilinen, yani nasıl söyleyeyim? İlk öğrendiğimiz açılışlardan biri diye düşünüyorum. Kızarmış ciğer. Kızarmış ciğer nedir? Evet. Bakalım. E4, E5, at F3, at C6, fil C4, at F6. Burası 4, 2 at savunması diye geçer siyahların oynadığı. Buradaki ana hamlelerden D4 ana hamledir. Bir sürü hamle var. D3, G3, İtalyan, kapalı İtalyan diyebiliriz. Buradaki at G5 hamlesi kızarmış ciğer saldırısı diye biliniyor. Şimdi D5 hamlesi, E çarpı D5 ve at çarpı D5. İyi oyuncular dedim, tecrübeli oyuncular bilir ki buradaki hamle at A5 hamlesi var. Burada oynanan. Hatta bakalım şeye, opening book dediğimiz şeye, açılış kitabına. At A5 B5 hamleleri var. Bakın at A5 var, B5 hamlesi var. At A5, bakın at A5. Sonracığım B5, at D4 hamleleri mevcut. Çok fazla varyant var. Evet, buradaki at D5 hamlesi tuzağımızın başlangıcı oluyor. Bu hamle çok çok yani çok bilindik bir hatadır ve çok doğal bir hamle. Buna rağmen birçok oyuncu bu teoriyi bilmiyor. Burada hamlemiz, biliyorsunuz ki at çarpı F7 aslında en çok bilinen varyant. Neden? Çünkü şah çarpı F7, vezir F3 şah, şah E6 tek hamleki atı korusun. At C3 açmaza bastırıyoruz ama burada siyahın at B4 diye bir hamlesi var. Bu hamle en iyi hamlesi ve C6'nın ardından siyahlar konumu bir şekilde tutuyor.
Makinenin de değerlendirmesi 0 artı 0.6, yani hafif üstün diyor. Yani bu konum kazanç değil yani anlayacağınız şekilde. Çünkü C6'nın ardından D5'teki at tutuluyor ve siyahlar direniyor yani. O yüzden yani bu at çarpı F7 fedası tam yerinde diyemeyiz. Buradaki güçlü hamle D4 hamlesi. Şimdi D4 hamlesi nasıl bir hamle? Evet, şimdi bakalım. Anlatalım. Mesela at çarpı D4 alsın. Atla alalım piyonu. Desek siyahlar. Buradaki C3 hamlesi kuvvetli hamle. Ve şimdi de diyoruz ki atı kaçarsa eğer zaten D5'teki at boşta kalacak. Yani çifte tehdit diyebiliriz bu hamle için. O yüzden at çarpı D4 yanlış bir hamledir. Eğer file 7 yaparsa ki hani gelişim yapacak, rok atacak, atını istiyor falan. Burada ise çok kuvvetli bir hamlemiz var. At alır F7. Şimdi doğru zamanda yapıyoruz bakın. Şah çarpı F7, vezir F3 şah, şah E6, at G3, at B4. Gene bakın çok benzer gibi duruyor ama farkında mısınız bilmem. Burada beyazların ekstradan bir D4 hamlesi oldu. Yani bakın şu konumda hayal edin. Vezirin F3'te olduğunu hayal, bakın bu konumla şu konuma kıyaslayın. Bakın çok daha gelişmiş hale değil mi? Makinede beyazlar kazanç veriyor. Çok daha gelişmiş hale çünkü D4 sürdü ve E5'e baskı yapıyor. Ve aynı zamandaki D5'teki atı da tehdit edecek. A3 sürüp atı ve piyonu alma tehdidinde bulunabilir. C6'nın ardından A3 yapıyor ve at A6'yı kaçtı mı vezir E5 hamlesini yapıyor ve piyonu alıyor. Sonra at çarpı D5 de alıyor. Ne güzel diyor. Bir tane daha piyon alıyor. Şahın F8'e kaçıyor ve rok atıyor beyazlar. Gelişimini tamamlamış bulunmakta ve ata karşı 3 piyon önde. Şahı da güvende, beyazlar daha iyi konumdadır diyebiliriz. Şimdi ise D4'e fil B4 şah çekerse eğer, ki sanmıyorum iyi bir hamle olduğunu, C3 yapıyoruz. Piyonla kapatıyoruz. Fil E7 atımız bakın yani direkt fil E7 çıkmadı da fil C4, hani sanki amacı şey diye düşünelim. Hani biz at C3 açmazdan saldırıyorduk ya at D5'teki atı. Şimdi daha iyi anlarsınız, gösterelim. At çarpı F7 gene hamlemiz. Şah çarpı F7, vezir F3 şah, şah E6. Normalde hani at C3 falan yapıyorduk ya. Şimdi C3'te piyon olduğu için yaptırmadı. Akıllıca bir hamle, ustaca bir hamle. Fil B4, fil E7 yaptırdı. Atımızı C3'e gelmesini engelleyen bir hamleydi. Amacı da buydu. Burada vezir E4 hamlesi var. Gelecek vaat eden bir atağı da var beyazın. Şimdi yapacağı hamleler basit zaten. D çarpı E5 alacak. Rok atacak. Keyfine bakacak. Zaten siyahların düzgün bir hamlesi bile yok. Kıpırdamıyor bir konumdalar.
Şimdi bak, şimdiki en mantıklı hamlemiz E çarpı D4. Diyelim ki piyon alalım. Tamam diyor beyazlar. Rok atalım. Beyazların güçlü bir hata olacağını birazdan göreceksiniz. Şimdi iki piyon verdik. Ne oluyor böyle at G5'te gelmiş falan filan. Anlayacaksınız. Şimdi mesela fil E7 hamlesine at çarpı F7 ile cevaplanıyor arkadaşlar. Çünkü şah alır F7'ye bu sefer vezir F3 şah değil vezir H5 şah çekiyoruz. Daha basit bir hamle. Yani G6 yaparsa eğer fil çarpı D5, şahın güvenli bir karesi yok. G E8 tek hamlesi, örnek veriyorum. Şah G7 gelirse eğer çok berbat bir hamledir. Fil H6 şah, şah F6 tek hamle, vezir G5 mat oluyor. O yüzden şah E8 tek hamlemiz. Ve ardından vezir F3 geliyoruz. Veziri kaçıyoruz. Kale F8. Şimdi bakın şah çekmek istiyoruz. O yüzden kale F8. Şimdi fil alır C6, B alır C6, vezir alır C6, fil D7'ye de vezir D5 geliyoruz. Yani kaç bakalım, bir piyon öndeyiz. Gelişimimiz tamamlanacak. Kaleye bir fil G5. Bir anda 3 taşımız birden oyuna girecek. O yüzden bu konum gene beyazlara iyidir. File 6 hamlesi daha mantıklı bir hamle gibi duruyor. En azından amacı file 6 güvenli bir vezir D7 hamlesi ve uzun rok atıp kaçmak. Ben önceden söyleyeyim dedim de gene de. <laughs> Kaleye 1 şimdi yapıyoruz. Açmazdaki taşa saldırıyoruz. Vezir D7. Şimdi siyahlar uzun rok atıp kaçmak istiyor. Buradaki hamle çok önemli. Burada videoyu durdurabilirsiniz. Beyazın en iyi hamlesi ne olabilir? Size 10 saniye düşünme süresi veriyorum. Evet, şimdi videoyu durdurmayanlar için söylüyorum hamlemi. Hamlemiz at alır F7 ünlem. Neden acaba? Şimdi bakıyoruz. At alır F7'ye iki tane hamle, beyaz siyahlar iki tane hamleyle cevap verebilir. Örneğin şah alır F7'ye bakarsak eğer vezir F3 şah çekiyoruz. Atla kapatamıyor, gösterelim. Fil çarpı E6 vezir kazanırız. Yani o yüzden de şahını eğer bu çapraza getirirse bu sefer fil alır D5 açmazdan yararlanırız. O zaman mecburen şah G8 kaçmak zorunda kalıyor ve buradaki hamle, gene videoyu durdurabilirsiniz diyelim. 5 saniye düşünme süresi veriyorum. Buradaki hamle ne olabilir sizce? Evet, hamlemi söylüyoruz. Kale çarpı E6 ünlem. Savunma taşını yok et prensibi de yapıyor beyazlar. Eğer vezir alır E6 yaparsak vezir çarpı D5 ki daha yani bakın fil çarpı D5 vezir kazanabiliriz. Ama vezir çarpı D5 daha kuvvetli bir hamle. Yani direkt mat edecek. Çünkü eğer vezir alır D5 yaparsa fil D5 mat. Diyor ki veziri korursam alıp alıp mat olur. Yani bu da bir ekstra bir şey. Evet. Kale çarpı E6 güçlü hamle dedim. Şimdi siyahlar diyor ki D5'teki atı madem koruyamayacağım, o zaman kale D8'de atı koruyalım diyor. Buradaki hamlemiz fil G5. Yani biraz bilmiyorum. Vezir E4 at D2 çıkabilir. Buradaki hamle vezir E4 daha iyi hamle. Fil E7 diyelim.
At D2 ardından işte ne bileyim yani burası kazanç olmalı. Çünkü zaten şah G8'de çok kötü. Filimiz C4'te çok aktif. Kalemiz E6'da her an her şeyi feda edebilir. Beyazlar çok girişim önde. Neyse fil G5 de fena hamle değil. Vezir E6, fil D8, vezir E1 şah. Fil F1 tek hamlemiz. Ve vezir E6 dönerse, çünkü mesela at D8 alırsa zaten görüyorsunuz vezir alır D5 var. O yüzden vezir E6 dönerse de fil H4 beyazlar açık üstündür. Ama dediğim gibi buradaki vezir E4 hamlesi daha kuvvetlidir. Yani çünkü kalemizi vermeye gerek yok yani. Zaten kalemiz <coughs> yani o konuda özür dilerim. Kalemiz aktif zaten. Buradaki pasif kaleye değişmemize gerek yok. O yüzden vezir E4 basitçe kalemizi tutmuş oluyoruz. O yüzden at alır F7, şah alır F7 çok da yeterli bir seçenek değil. Vezir alır F7 alırsa fil alır D5 açmazdan yararlanıyoruz gene dediğim gibi. Ve beyazlar kazanç konumunda diyebilirim. Bu örneğimizde bu kadardı. Şimdi diğer örneğime geçiyorum. Diğer örneğimizin adı vezir açılışı tuzağı. Vezir piyonu açılışı tuzağı. Şimdi hamlelerimize bakalım. E4, E5, D4. Bu hamle çok tercih edilmiyor. Edilmemekle birlikte çok değişik teorileri var diyebilirim. Siyahlı E4, E5 oynayanların bilmesi gereken bir teori. Yani 15 hamle bilseniz, doğru konumları bilseniz üstün de çıkabileceğiniz bir açılış. Biraz riskli bir açılıştır diyebiliriz. Yani satrancı riskli oynamak isteyenler bu açılışı tercih edebilirler. Şimdi tuzağımıza geçelim. E alır D4, vezir alır D4, vezir piyon açılışına girmiş olduk. At C6, vezir E3. Genelde vezir zaten buraya kaçılır. Çünkü yani planı yani beyazların at C3, fil D2, uzun rok hamleleri. Sonra fil D3 diyelim. Ya da F4 vezir G3 ile saldırmak. Yani dediğim gibi bu veziri E3'e koyup şah kanına aktarmak için yapılan bir hamle bu. Siyahlar at F6 ile karşılık veriyor. Evet, şimdi E4 E5'i bilmeyen, daha doğrusu iki taraflı mı diyeyim? Yani atıyorum siyahla E4 E5'i oynamayan bir insan burada at F6 yapmak istemez. Neden? Çünkü E5'ten rahatsız olur. İşte bizim de açılışımızın tuzağı tam da bu noktada başlıyor. E5 çok doğal bir hamle, yani soru diye nitelendirilebilir bir hamle. Sebebini birazdan öğreneceksiniz. Şöyle diyeyim. Yani beyazlar F6'daki atı rahatsız etmek istediği için bu hamle yaptı. Aynı zamanda kendi çapında da bir tuzak girişiminde bulundu. Ama gel gelelim kim kime tuzak yaptığını beraber görelim şimdi. At G4 ünlem. Atı geriye çekmiyoruz tabii ki de. Bize bir şey kazandırmaz. Beyazların üstüne üstüne gidiyoruz. Şimdi diyorsunuz ki neden at G4'e geldi? Piyon olamaz ki diye düşünebilirsiniz. O zaman size bir tavsiye, daha dikkatli bakın konuma. Vezir E4 hamlesi. Ama yani beyazlar da bu hattan çıkmamaya çalışıyor ki açmazdaki yani E5'i alırsa F4 sürüşlerini gerçekleştirebilirsin.
D5 hamlesi ilginç hamle. Bakın buradaki kelime önemli. İlginç bir hamle. Ama burada şundan da bahsetmeden olmaz. At G çarpı E5 ünlem. Buradaki hamle daha iyi. Ama dediğim gibi bilgisayarla, daha doğrusu hani burada ben biliyorum bilgisayara gerek yok diye düşünebilirsiniz. Ama bu bilgisayarla kontrol edilmesi gereken bir varyant. Eğer yani burada unutursanız açılışı direkt at kaybedersiniz. Onu da söylemiş olayım. At E5 ünlem. F4 yaparsa D5 hamlesi. Bakın hem vezir istedi. Vezir kaçmak zorunda. Bu hattan bir yere gitmesi lazım. Vezir E3 hamlesi yapıyor. D4 sürüyor siyahlar. Gene vezir istiyor. Vezir E4 hamlesi yapması lazım. Eğer vezir E2 giderse kötü hamledir. Fil G4 ünlem. Şimdi beyazlar gene veziri bu hatta tutmaya çalışırsa eğer, video durdurup 5 saniye düşünme süresi veriyorum. Siyahların buradaki kazanç hamlesi ne olabilir? Evet, şimdi hamlemi söylüyorum. F5. Evet arkadaşlar, koca tahtada gördüğünüz gibi vezir düşüyor. Merkezde, yani beyazların veziri merkezde koca tahtada düşüyor. Vezirin gördüğünüz gibi hiçbir gidecek karesi yok ve vezir düşer. Beyazlar da oyunu kaybeder. <coughs> Bu yüzden vezir E4 tek hamle. Burada da vezir H4 şah hamlesi önemli, özür dilerim. G3 şah, G3 tek hamlesi. Vezir H4'ün fikri ne olabilir sizce? Bakın vezir H4 şahın fikri gördüğünüz gibi veziri G4'e koymak. Çünkü bakın buradaki açmazı tek durdurabilen kare, ya doğrusu hamle vezirin G4'te olmasıdır. Çünkü E5'teki atı alamayacak. Vezir E4'te boşta kalacaktır. <coughs> Burada beyazlar fil H3 hamlesini yapabilir. Çok da doğal duruyor. Amacı veziri bu hattan çıkarıp E5'teki atı almak. Ama burada gene siyahın tek ve iyi hamlesi vezir G6. Şimdi vezirin G6 gelmesinin sebebi gördüğünüz gibi hem veziri istiyor hem de E5'teki atı almamasını sağlıyor. Vezir alır G6 kötü bir hamledir. Çünkü at alır G6'dan sonra net piyon önünde kaldık ve maçı kazandık diyebiliriz. Çok basit, çok kolay bir konumda kaldı. Vezir E2 gene beyazlar ısrar ediyor. O veziri yani illa atı almak için çok uğraşıyor diyebilirim. Fil alır H3 mecburi hamlemiz. At alır H3 ve burada siyahların tek çaresi var. Buradaki hamlemiz, durdurmanıza gerek yok, vezir G4 hamlesidir. Şimdi daha dikkatli bakınca bu hamlenin gereksinimini, E5'teki atı gene korumak için gene vezir değişmemiz lazım gibi duruyor. Ama aynı zamanda H3'teki korumasız atı da istiyoruz. Vezir E2'de Vezir E2'deki vezir de istekte bulunduk. Değişme isteği. Burada vezir çarpı E4 ve G4 yapmak zorunda. At çarpı G4'ün ardından gördüğünüz gibi siyahlar çok dakik oynayarak E5'teki piyonu alıp sonuna, yani dakik oynayarak bu konumu tutmuş oldu. Yani bilmiyorum, çok mükemmel zamanlaması vardı siyahların gördüğünüz gibi. Bu direkt nasıl söyleyeyim, dümdüz kazanç varyantı genel olarak, yani siyahlar direkt üstün çıkıyor. Ama burada bu açılışı ilginç yapan bir hamle de D5 hamlesi. Ki size bu pratikte yapılabilir bir hamle diyebilirim. Çünkü at çarpı G5'i velev ki unuttunuz. Arada hamle kaçırdınız falan, atınız gidebilir. İyi hesaplarsanız tabii yapabilirsiniz. Ama D5 hamlesi de ilginç bir hamledir. Şimdi siyah, beyazların tek hamlesi yani B çarpı D6 geçerken almak. Ve şah çekti. Burada güzel, yani burada siyahlar güzel bir hamleyle devam ediyor. Fil E6 hamlesiyle. Bakın D5 hamlesinin önemi nedir sizce? Hem G4'teki atı korudu hem de vezir istedi. Beyazların da tek çaresi E çarpı D6 geçerken alma yaptı. Fil E6'nın ardından şimdi D çarpı C7 daha insani bir hamle duruyor. Ama burada bakın açılış kitabını açtığım zaman beni burada fil A6 hamlesi karşıladı. Fil A6. Evet, gerçekten yani bu hamle mümkün mü ya falan diyorsunuz. Evet, mümkün. 12 kişi bile oynamış bu hamleyi. Vezir alır D6 yapmamız tek hamle. Yani gerçekten de ilginç hamle yani, bilmiyorum. Fil A6. Fil alır B7, vezir B4 şah. Vezir alır B4, at alır B4 tek hamlemiz. Çünkü kalemizi istiyor ya. Biz de çatal atmak istiyoruz. Fil alır A8, at alır C2, şah E2, F2'deki piyonu korusun, at alır A1 ve konum belirsiz arkadaşlar. Yani ben burada hiçbir taraf için iyi diyemem. Yani A1'deki at düşebilir. Ama beyazların da düşürebilecek bir kabiliyeti yok. Ama dediğim gibi belirsiz bir konum var. Burada fil 6 hamlesinin yapılabileceğini hiç sanmıyorum. Doğal bir hamle değil çünkü. D alır C7, hem demiş piyonu da alırım. Sonra gelişimine de bakarım diyebilirsiniz. Vezir alır C7 ve fil D3 hamlesi. Fil D3 gelişim hamlesi, yani dediğim gibi gelişim yapmaya çalışıyor. Filini çıkmaya çalışıyor. Ve burada siyahlar fil C5 hamlesini yapıyor. F2'deki piyonu istiyorlar. Hem de tempo ile gelişim hamlesi yapmış oldu. At H3 ve uzun rok ve bu konum siyah kazançtır arkadaşlar. Neden derseniz mesela çok kötü bir hamle yapacağım. Kısa rok attık mesela.
Ne yapabiliriz? Vezir H2 mat edebiliriz. Dediğim gibi yani beyazlar kısa rok atamıyor. O zaman nasıl açılıştan çıkacak? Mesela at C3 hamlesini yapsın beyazlar. At C5 diye bir hamlemiz var. Şimdi D3'teki fili istiyor ve galiba F5 hamlesi de yapılabilir bir hale geliyor. E6'daki fili önüne geçerek korumuş oldu diyelim. Ama dediğim gibi tekrar söylüyorum, bu açılışta şu konumda diyelim, bu diyagramda diyelim. Burada yapmanız gereken en doğru hamle bilgisayarın da önerdiği gibi at G çarpı E5 alıp force, yani zorunlu bir şekilde dümdüz kazanabilirsiniz. Ama yok ben ilginç oynamak falan istiyorum diyorsanız tabii D5 hamlesi size uygun diyebilirim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu video serisinin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yakında yakında videolarım gelecektir. Bol satrançlı günleriniz olsun. Esen kalın. Hoşça kalın.